Evet arkadaşlar, yeniden yollardayız. Hangi yollar diye sormayın. Çünkü üzerinde araç giden bütün yollar bizim. Videonun devamında sürprizlerim olacak. İlerleyen dakikalarda görüşmek dileğiyle. Şimdi yola çıktığımın üstünden 482 kilometre yol yaptım. A'yı sıfırladım. Depoyu doldurduk. Bakalım ne kadar yakıt yakacağız. Nasıl bir yolculuk olacak? Bunların hepsini sizlerle paylaşacağım. Açılışta söylediğim gibi sürprizlerle dolu bir yolculuk olacak. Videonun ilerleyen kısımlarında o sürprizleri sizlerle paylaşacağım. Videonun devamında görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, istasyondan bu yana 23 kilometre yol yaptım. Depoyu doldurmuştuk. Şu an için bu şartlarda menzil 880 kilometre. 100 kilometrede de ortalama 6.8 litre yaktığını gösteriyor. Şu an benzinlikten, istasyondan bu yana 89,5 kilometre yol gelmişiz. 100 kilometrede ortalama 7.4 litre yakıt ve menzilimiz 710 kilometre. Saat 3.30 İstanbul, Ankara, İzmir otobanına giriyoruz. Ve buradan istikamet nasipse İzmir. Evet arkadaşlar, bir güncellemenin zamanı geldi. En son istasyondan benzin aldığımdan bu yana 372 kilometre yol geldik. Yarım deponun çok az üstünde benzinim var. Yol bilgisayarında durum 520 kilometre menzil. 100 kilometrede ortalama 6.8 litre tüketim var. Bu şunu gösteriyor. 110 kilometreye sabitleyip geldiğimizde yakıt gerçekten oldukça düşüyor. Klima açmak zorundayım çünkü 30 derece sıcaklık var. 30 derece az gibi görünebilir ama Ege tarafına yaklaştıkça bunaltıcı olmaya başladı. Gittiğim yere vardığımda son bir güncelleme daha yapacağım. O ana kadar görüşmek dileğiyle. Lütfen etrafa çöp atmayınız. Karayolları 2. Bölge Müdürlüğü. Arkadaş ne güzel yazmışlar. Bir de duruma bakarsanız tam o tabelanın arkasındaki durum bu. Yazık günah ya. Yazık günah. Lütfen çöp atmayınız tabelasının hemen arkasındaki durum bu.
Şurada tek bir çöp görmediğimiz gün insan olduğumuzun farkına varacağım. Yolda gördüğüm tarihi eserleri, türbeleri, mezarlıkları, hikayesi olanları ki çoğunun olduğuna inanıyorum. Merak ettiklerimi ana istikametimden ayrılarak 8-10 kilometrelik mesafelerde ziyaret edip o hikayeleri, o anıtların, eserlerin veya o yörelerin hikayelerini okumayı, öğrenmeyi çok seviyorum. Şimdi Pisili Hoca Türbesi diye görmüştüm. Çıktım yoldan, ismi cidden merak etmeme sebep oldu. Şu merdivenleri çıkalım. Ondan sonra Pisili Baba Hoca'nın türbesine bir Fatiha okuyalım inşallah. Pisili Hoca. Merak ettim neden Pisili Hoca diye. Burada açıklaması da var. Onu koyacağım ekrana. Buraya kadar gelmişken hem burada yatanlara hem geçmişlerimize bir Fatiha okuyalım. Yola devam etmeden önce son bir güncelleme yapayım. Daha doğrusu en sondan bir önceki olsun. Çünkü son çeyrek depodayız. Şu ana kadar 610 kilometre yol yaptım ki bu çok çok gerçekten bu araba için iyi bir kilometre. Yol bilgisayarında halen 150 kilometre menzil yazıyor ve 100 kilometrede ortalama 7 litre yakıt tüketmişiz arkadaşlar. Orada 150 yazıyor ama ben çok 150 gideceğini sanmıyorum. Yani 700'ü görsem gerçekten rekor olacak. O yüzden mutlaka takipte kalın. Bakalım 700 kilometre yaşayabilecek miyiz? İşte arkadaşlar bazen bu yeni rotalar yüzünden bu tür durumlarda kalabiliyoruz. Anlaşıldı, yol vermeyecek. Neyse ben de gideceğim istikametteki ana yola bağlanana kadar bir 8 kilometre var. 8 kilometre böyle ağır ağır giderim. En azından 700'ü görme ihtimalim yükselir. 700 kilometreyi. Hadi görüşmek üzere. Hiç kimselerin olmadığı yerlerde gezmek, dolaşmak güzel. Gerçekten. Kalabalık, hengame, o kaos insanı çok sıkıyor bazen. O yüzden fırsat buldukça işte böyle havaların da güzel gittiği hafta sonlarında bu tür ufak kaçamaklar gerçekten iyi geliyor. Stresimi alıyor. Burayı buldum. Şurada biraz oturacağım. Biraz dinleneceğim. Bu yeni rotaların güzelliği şu oluyor arkadaşlar. Daha önce hiç geçmediğim, görmediğim yerleri görüyorum. Manzara da güzel. Baksanıza. Daha ne olsun.
Evet, yeni rotaları işte bu yüzden seviyorum. A noktasından B noktasına artık her yer otoban. Hemen hemen her yer otoban gerçekten. Dün gece hep otobanda aracı sürdüm. Benzinlikte biraz uyudum çünkü ciddi uykum geldi sabaha karşı. Ama bu yollar daha güzel. Yani dümdüz yolda insanın uykusu geliyor. Hani şu yeni bir şey çıktı. Hipnoz mu diyorlar. 45 dakika boyunca aynı istikamete gidip aynı görüntüye bakınca insanın uykusu geliyor. Adını yeni koydular. Yoksa biz bunu yıllardır yaşıyoruz. Uzun düz yollarda. Özellikle Ankara-Bursa arasında dümdüzdür yol. İstanbul-Ankara arası otoban da öyle. Yani otoban olunca zaten yollar dümdüz. İnsanın da uykusu geliyor gerçekten ve tehlikeli durumlara sebep olabiliyor. Ama bu yollar uykunuz gelmez. Çünkü köy yolları uyanık olmanızı gerektirir. Uzun lafın kısası bu yollarda uyumazsınız. Manzaranın keyfini çıkarırsınız. Yeni yerler görmüş olursunuz. İşte böyle yeni rotalar iyidir, güzeldir. Deniz bir başka arkadaşlar, su bir başka, deniz bir başka. Eskiden büyüklerimiz su gibi aziz ol derlerdi. Yani su ne kadar aziz bir şey, ne kadar kıymetli bir şey, ne kadar önemli bir şey. Değerini bilmemiz lazım. Arkadaşlar son güncellemeyi buradan yapıyorum. Burası neresi? Ey dost, hoş geldin Marmaris denen cennete. Dünya Rally Şampiyonası için Marmaris'teyim. Arkadaşlar hızlı bir güncelleme videosu yapalım. Depoyu fulllediğim istasyondan bu yana tam 690.1 kilometre yol yaptık. Benzin sıfıra sıfır oldu, yani tam sıfırlandı. 700'ü göremedik yine. 690 kilometre yol geldik. Çok iyi. Sonuçta bu da bir rekor. Sıfırlayalım. Evet, sıfırladık. Şimdi yol bilgisayarı sıfırlanıyor. Az sonra o da ortalama yakıt miktarını gösterecek.
5'te başladı, biz şimdi gidiyoruz.
Okey. Başarılar.
Άσ' τα όλα και έλα κάτσε.